Hı, bak, bu nasıl?
Aa, bu da güzelmiş bak. Bu Ela'ya olur mesela.
Yok hanımım. Bizim durumumuz yetmez böyle bir pahalı gelinliğe.
Ela benim de kızım sayılır. Zeyno için ne masraf yapıyorsam aynını Ela kızım için de yaparım.
Allah sizden razı olsun hanımım.
Yok, o gelinlik bana olmaz hanımım.
Neden olmazmış kızım?
Çünkü o gelinliğin başı açıktır. İsmail Ağa'nın konağındaki bütün kadınların başı örtülü olduğu için büyük ihtimalle ben onlara gelin gittikten sonra benim de başımı örtecekler. Ne tuhaf değil mi? Evleniyoruz diye Zeyno ablamın yüzü açılırken benim başım kapanıyor.
Al. Sen götür bunu.
O işler belli olmaz kızım. Evlendikten sonra Zeyno ablanlara sık sık misafirliğe gidersiniz. Doktor Cem okumuş, medeni bir çocuk. O belki ikna eder kocanı, vazgeçirir başını kapamaktan. Hı?
Peki o doktor bey Zeyno ablamı alıp İstanbul'a götürürse? Sonuçta doktor bey Zeyno ablamı tedavi edip iyileştirmek için evlenmiyor mu? İstanbul'daki hastaneler daha iyi olduğu için mecburen oraya gitmeyecekler mi?
Kız sen nasıl konuşuyorsun öyle? Kalk, kalk bakayım çamaşırları asalım biz. Siz bunun kusuruna bakmayın hanımım. Ne dediğini bilmiyor deli kız.
Buyurun. Acaba diyorum ağam, ben bizim kızı okutmak yerine genç yaşta evermekle iyi mi ediyorum?
İyi ediyorsun Emin Kahya, iyi ediyorsun. Çok iyi ediyorsun. Çok iyi dünür buldun kendine, sevin üzüleceğine. Asıl ben bu doktorlarla dünür olup da ne yapacağım? Onu hiç bilmiyorum Emin Kahya. Ben aslında kızı vermezdim onlara ama en zayıf anımda kapana kıstırdılar beni.
Benim anlamadığım devletin iki doktoru o kadar parayı nereden buldu ağam? Sakın bunlar banka falan soymuş olmasınlar ağam.
Parayı nereden bulduklarından çok, o kadar büyük bir parayı üç gündür tanıdıkları bir kız için nasıl böyle gözlerini kırpmadan verebildiklerini merak ediyorum ben. Sanki niyetleri üzüm yemek değil de bağcıyı dövmek gibi geliyor bana.
Kadehimi damadımızın şerefine kaldırıyorum.
Şimdi Cem ciddi ciddi bu kızla evleniyor mu yani?
Evet.
Vay be! Bu ne hız Cem Bey? Kızla İstanbul'da iki gün geçirdiniz. Hemen kapıldınız bakıyorum.
Kimse kimseye kapılmadı. Son kez söylüyorum. Zeyno benim hastam, ben de onun doktoruyum. Biz evlensek bile aramızdaki hasta doktor ilişkisi değişmeyecek. İki yabancı olmaya devam edeceğiz.
Kızı tedavi ettikten sonra boşayacaksın yani.
Onunla gerçek bir karı koca hayatı yaşamayacağım için pek bir sorun olacağını sanmıyorum.
Kızı geri götürünce Mahmut Ağa paranın yarısını iade eder mi acaba? Boş şişe depozitosu niyetine. <laughs>
Rana, Cem çok onurlu bir iş yapıyor. Bir daha oğlumla veya hastasıyla alay ettiğini duyarsam, sen ve ben de bundan sonra iki yabancı oluruz.
Sevgilim artık içme istersen.
Ben odama çıkıp biraz dinleneceğim.
Ben de müsaadenizi istiyorum baba.
Tamam oğlum.
Bir an önce nikah kıydırıp Zeyno'yu İstanbul'a götürmek istiyorum baba. Hastaneyi aradım. İstediğim testlerle ilgili hazırlıklara başladılar.
Tamam evlat. Ben Mahmut Ağa ile konuşurum. Alabildiğimiz kadar erkene alırız nikah gününü. Bir de şimdi düğün ister bunlar.
Düğün mü?
Hı hı. Koskoca Mahmut Ağa'nın kızıyla evleniyorsun evlat. Telli duvaklı düğün yapmadan verir mi hiç kızını?
Anne.
Efendim kızım.
Sen Cem'in babasını nereden tanıyordun?
Mustafa doktor senin dünyaya gelmeni sağlayan kişidir kızım.
Ne?
Hmm.
Anne sakın bana Cem'le benim kardeş olduğumuzu söyleme.
Zeyno. Babanla biz evlendikten sonra bir dört yıl bebeğimiz olamadı. Gel bey bir doktora gidelim. Onlar belki bir çaresini bulurlar dedim. Ama babanı biliyorsun. Yok dedi. Allah'ın işine karışılmaz dedi. Çok direndi. Sonra da ne yapmaya kalkıştı biliyor musun?
Ne?
Benim üzerime kuma getirmek istedi. Benden alamadığı bebeği ondan alacaktı.
E ne oldu sonra? Getirdi mi?
Bunun için çok mücadele verdim. Böyle bir şeyi asla kabul etmedim. O zamanlar baban her akşam kahveye gidiyordu. Ben de onun gidişini fırsat bilip atıma atladığım gibi Karaağaç'taki sağlık ocağında alıyordum soluğu. Doktor Mustafa bana gebelik ihtimalini arttırıcı iğneler yapıyordu.
Cem'in babası da bir zamanlar Karaağaç'ın doktoru muymuş yani?
Bana yaptığı iğneler işe yaradı. Sonunda da sen doğdun işte. Sonra da baban her şeyi öğrenip sağlık ocağını ateşe verdi.
Aynı dün akşam olduğu gibi yani.
Hmm.